Selamünaleyküm. Analı Kızlı kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz sevgili takipçilerimiz. Nasılsınız?
Selamun aleyküm sevgili can dostlarım. Hoş geldiniz Analı Kızlı kanalımıza canlar, hoş geldiniz evime, buyurun soframa can ailelerim benim. Vallahi patates pişirdiydim arkadaşlar. Patates, turşumuz şöyle koy turşusu, kalık, biber, domates, yoğurtuna bekmezimiz var. Vallahi pilav da pişireceğim. Bari dedik anne gerek yok dedi. Çıtlığımız var tabii ki. Gel kızım otur. Otur annem otur. Suluca yemeğini ye.
Canım patates istemiyor.
Ne istiyorsa, ne istiyorsa ondan ye kızım.
Ben patates yemeyeceğim.
Şu annem ne istiyorsa onu yap.
Canım bir şey de istemiyor.
Kurban olduğum.
Böyle şu aralar acıktığımı bilemiyorum. Oturunca da acıkmış oluyorum, yiyorum.
Gelin can dostlarım, oturun elimin. Patates yemeğimiz var. Ondan sonra turşumuz var. Bahar, karnını doyur annem, karnını doyur. Az önce Bektaş'ın bu bir atıştırdı da arkadaşlar. Ondan sonra ben yemediydim.
Domates turşusunu çok severim.
Çok mu seviyorum? Ye. Kurdum vallahi, kaç patlak kurdum kızım. Sana da olur dedim. Seni de düşündüm. Evimize de kurdum.
Yemeden olmuyor. Burada mideye gelmiyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi benim mideme de gelmiyor da ne uğrayayım kızım. Turşu yeme, onu yeme, bunu yeme, ne uğrayayım. Bu da kalık arkadaşlar.
Yemeden de durulmuyor.
Pancarımız var ya can dostlarım, belki bazılarınız bilmez de. Pancarın yaprağını şöyle sıyırıyor. Onu turşu kurarız biz. Koy turşumuza yaparız.
Daha düdüklüde pancar da var.
Onu da yerik. Sonra da ondan yedik be.
Çıttığı pek severim.
Ne? İyi gev çıktı Bahar. Miden ağrıdır. Gitsek toplasak iyi olur da. Ayşe'nin çocuklar var. Çocuklar hastalar. Hava soğuk. Bektaş'a dedim kaç sefer anne hastalan motorun yeli pek vuruyor. O yüzden gidemedim.
Gelin can dostlarım, buyurun soframıza, yemek, yemek yiyelim. Patates, çıtlık, turşu. Vallahi acıktım arkadaşlar. Kurban olduğum Allah'ım kimseleri açlığına sınamasın. Şey Bahar, şu yufkayla dürün kızım çıtlığı al.
Hı.
Ne? Ye kız, ne yemeyeceğim? Ye kızım. Ne yemiyorsun? Ye ye. Hı, hı dir. Yesen zaten bir ilin biri olur. Gıcık bir kilo al. Hı, şöyle bir ye. Geçenlerde benim hiç pek bir iştahım yok da yine şükür. Yani iştahım iyi. iki üç gündür. Yani yiyorum. Biraz sonra yine <laughs> şeyler gelir. <coughs> Yorumlar. Yemek yediğimize. Allah desinler can dostlarım.
Ben açlığa dayanamam. Karnım aç oldum hiçbir yere gitmem. Ne markete ne pazara hiç.
Ha bir dedim analı kızlıya. <clears throat> Böyle yerken çekelim kızım dedim.
Tuttuk da yukarıya ne gidiyor?
Hı hı. Geçenlerde eben sulamış gelmiş bunu. Bayağı altı yedi tane vardı. Sağ olsun anam sulamış gelmiş. Görüyor
Tamam ekmek yapıştı.
Onu demeyeyim, niye baktın Murat diyorum.
Ha.
Bazen gidiyor kızım işte, bazen böyle bakılacak. Şey etme bak, bak damağını yaraydın. Kız şey etme fazla, damağını yaraydın kızım.
Bulamadım ki.
Bahçemizin domatesleri can dostlarım.
Bazen gidiyor da ara sıra ona bakıyorum ben.
Görüyor musunuz? Nasıl güzel olmuş. Hı hı. Vallahi arkadaşlar turşumuz da bir iyi olmuş.
Vallahi.
Şu tarafın sobasını mı yakacağım?
Buranınki de söndü vallahi. Getirip de bu kömür neye dökmedik. Eve daldık.
Kömür var diyordun, yandı mı o?
Oo, açmışsınız daha yanmış demek ki bahar.
Ama o zaman az koymuşsun herhalde.
Az koyduydum zaten kömüre. Bu sene turşumuz süper olmuş yine. Her sene böyle turşum olur canlar. Vallahi bir güzel olmuş. Dört patlak turşu kurduydum. Bir buçuğunu yedik. Öbür de yaza kadar yeter. Ye kızım ye. Canın ne istiyorsa ye vallahi. Hiç çekinme. Hiç. Anam ayağım. Ayağım uçtu kız. Bismillah. Sen onu ye, ben şundan yiyeyim. Hı. Sen yuhayı özlemişsindir. Bu sene alamadım ben yuha. Almadım. Şimdi yine şey diyor da işte şey demedim bir türlü, gayrı bir dahaki aya bakayım da. Şöyle çok getirtmem, az bir şey. Çörek yok, bazlama yok. Yeri geliyor ekmek alıyor diyenin hesabı. Bu sene öyle yedik. Zaten bir bekleşinden ben. Otun şeyi girdi kız, çöpü iç, şeyi kenarında ekmeğimin içine. Çok şükür Rabbim, verdiğin nimetlere binlerce kez şükürler olsun. Patatesimize gittik topladık arkadaşlar. Hı? Kaşık düpedüz olmuş. Şöyle ıcıcık yiyeyim de. Dört teliz iki ufadı arkadaşlar. İki de biraz şöyle şöyleydi. Dört teliz patates topladıydım. Ondan sonra iki telizi ufak işte dediğim gibi. Bir teliz patatesimizi daha bir telizi de bitiremedik. Öyle de mesela Bektaş kızartmasını pek sever. Pişmesini pek sevmiyor da kızartmasını her gün kızarttırıyor.
Ben niye yemiyorum sulu yemek? Niye?
Patatesi çok pişirdim.
Ne oldu?
Çok pişiriyorum.
Sen ne? Diyedin anne başka bir şey yap.
Orada da yedim, bitirmeden geldiydim. Biraz da kaldı komşuya verdiydim.
Hmm. Diyedin anne. Şunu bir yap yanına tabii diye.
Turşu yemeğim diyorum, yiyorum. Ne gidiyor?
Yeme ne dokanıyorsa yeme kızım.
Çek önümden bari. Görünce duramam domatesi.
Nuriyim yavrum, ben Nuriyim.
Kaldır da. Oraya kaldır. Ya da dibine.
<laughs> Kaldırayım mı da canın isterse. Ben de turşuyu nasıl seviyorum. Bak hele, kalkılan neyi nasıl hırtırt.
Ve yoğurtlu pekmez de severim.
İyi olur. Yoğurtlu pekmezi ben de severim. Evvel günde tahin döktüm şöyle gıcık şeye, tabağa, kaseye. Üstüne de pekmez döktüm. O da güzel oluyor. Tahinli pekmez. <clears throat> Bu çıtlıklar nerede büyüyor ki anam böyle? Anam bahçeye ektim de tohumlarından bitmedi kız. Tek iki üç kok çıkmış, daha o da küçücük.
Mesela yeşillik iyi olur. Birisi çıtlık neydi diye sormuş da. Çıtlık, yeşillik, ot böyle gösterdiydik.
Çıktı her derde de ilaç. Deva. Turşu dişimi kamaştırdı biliyor musun?
Elimdeki kına daha çıkmadı bak hala.
Düğün kınan iyi.
Yo ben dün gel, gel kınamda şey demedim ki. Yakınamadıydım ki.
Aha parmaklarının ıcıcık ortasına yakın dedi.
Ortaya yakınınca hemen çıkıyor. Kenara yakıldın mı çıkmıyor.
Ha görümceğin şeyinde kınası şeyi o.
Görümceğin kınası değil mi? He? Bugün yatak odasını iyileştiriyordum. Şey etti Bahar. Ee, aman az önce bugün diyorsun ki. Şöyle bir paket kına çıktı. Senin kınadan kalmış herhalde. O zaman konuşsun sonra hiç. Ondan sonra ondan bir yakınayım kız. Kınamda da yakınıp ne etmedim yavrum.
Hayır ben yakanamadım.
Ee, ben de kaç senedir, bayağı da herhal yedi sekiz senedir kına yakınmadım hiç.
Bizim misafirler geç gitti.
De bir yakınsam kınayı nasıl severim ben, şöyle elimle, kınalı elimle şöyle su ne içtim mi?
Kınaya çayla ya da kolonyayla özelce niye giriyor?
Ne bileyim ama. Keşke ışıkta bekmez getirseydim. Bekmezinden turşu yemesini nasıl severim. Neyse onu da yarın öğlenleyin yiyeyim.
Şundan ne?
Çok şükür elhamdülillah.
Şundan.
Çiğlerimiz ne, biberlerimiz ne, nasıl duruyor bak hele. Çabuk yerim ben ekmeğe. <laughs> Arkadaşlar ben ekmeğe pek çabuk yerim. Bahar sen de vallahi çıtlığın yenecek yerini yemiyorsun da yenmeyecek yerlerini yiyorsun. Şurası konur mu çıtlığın, nasıl şuralar yenecek şu koklarının oralar. Vallahi değişik değişik huyların var kızım senin de. Asıl şurası yenir çıtlığın şu kok tarafları. Aman. Ucunu yiyorsun. Oraları koyuyorsun. Asıl yarayan yerini yemiyorsun. Ekmeğimi yiyeyim hemen lesiye yemek.
Hey, onu şu patates, şu patatesi veriver.
Hemen patatesten, ekmeğimizden ona veririm. Hemen. Ondan sonra soba kovamızı da çıkarırım. Doldurur gelirim yine de çıkarırım.
Acıkmıştır.
Ona biz verdik büyük babamla. Bayağı bir iki saat oluyor. Büyük babamla ekmek verdik ona. Büyük babamı ekmek aldırmaya gönderdiydim. Ondan sonra gelirken nasıl çabalıyor sevmeye geçtim. Ekmeğin birini de şeyimize verdim, lezimize.
Şimdi bir de suluca yemekten yine bir ekmek, yine iki üç kaşık yoğurt.
Ha bu
O ne?
turşunun sarımsağı gelmiş. Sarımsak ne geziyor bunun için?
Ne yapan kız?
Git kız.
Sıçradı o zaman vallahi. Ne?
Topayla ağzıma geldi.
Turşunun samırsağı da mı yenmez? Hepsini yerim vallahi. Suyunu da içerim ben turşunun.
Elhamdülillah doyduk.
Hı.
<laughs> Gözümde çıktık da doydum diyorum da.
Ye bunu bitir. Vallahi. Çıtlığı seven sen ye kızım. Ben de yemeğim diyorum turşuya geri dayanamıyorum. Hı hı.
Acık eşlik ettim anneme.
Hı?
Acık eşlik ettim diyor. Su bardağı getireyim de su içeyim.
Hadi su bardağı getir de.
Ben öbür tarafta yatıyorum, sen burada yatıyorsun ya.
Aynen. Kocan arar, konuşursunuz. Ben o yanda yat, ben bu yanda yatarım kızım. Ben seni rahatsız etmeyeyim. Konuşacağınız olur, tanışacağınız olur. Şuna bak hele, elimi yaktım da bahar. Açışıyor vallahi, şuna bak.
Bu da analı kızlıya gelecek.
He. Doğru atalım can dostlarım, ne öreyim? Mecbur. Hı. Çıtlığın şeyini niye düşürdün bana çöpünü kız? Ne alayım ha? Çöpünü düşürmüşsün. Bir de pekmezine yoğurt kaşıklayayım.
Ay.
Maşallah zobanın demirini açtınız mı o şekil kalıyor. Benim bildiğim evin içi ıcık ısındı mı zobanın demirleri kakılır. Soğudu bile ev bak. Birden yakıyorsunuz.
Benim odaya geç yanımda.
Ben zobayı kapatırım. Ev kızdı mı hemen kapatırım. Icık soğudu mu açarım. Icık soğudu mu aç, geri kapat. Kızdı mı kapatırım.
Niye hemen kalktın kız yanımdan? Seni inanacak yedim valla.
Az sonra azıcık da pancar yerim.
<laughs> Ne yedim de pancarda yiyeceğim. Azıcık yedim.
Ben çok yerim.
Gerçi Bektaş'ın az önce atıştırdıydın gibi ne dedim.
Ben de türlü pişirdim Bahar'cığım.
Yorumlara mı bakıyorum? Hmm.
Sevgi uğru.
İyi.
Türlü pişirdim.
Türlü yemeğini de severim valla. Hepsini yerim. Yavan pilavı kavururum. Baldan tatlı gider bana. Bir de yanına soğan kırarım. <sighs> Çok şükür Rabbim. Binlerce kez şükürler olsun verdiğin nimetlere. Şu ne Bahar pasta mı şey etmiş? Şura bak hele. Gözüm nasıl oraya çarptı onu bir al hele.
He, dün de çitos atmışlar.
Heh. Getir kızım getir aman diyeyim. Hele az önce çektirdim de. Şey yedik ha. Şundan şundan. Bir de top kaçmış. Kanepenin koltuğun altına Murat'ın topu küçücük. Biraz şey yiyeceğim. Pekmez. Vallahi şöyle ikişer üçer soğum yemeklerin yanında getireceğim. Gayrı yiyeceğim. Bayağı yine şu günlerde kalbim çarpıyor. Arkadaşlar kansızlaştım mı yani kalbim çar kalbim çarpıntı yapıyor hemen. Yani biliyorum. İyice alıştım yani. Hemen lesime hemen. Alex'ime lesime. Şunu da alayım hemen. Bak ekmeği yiyorum. Aklımda sürekli o. Hemen bir kopayım hele ona bir ekmeğini bir vereyim canlar. Aslında her gün ben kendim yemeden onunkini verirdim de. Lesininkini canlar. Bugün işte yatak odasıyla ne uğraştım ha. Ondan şey demedim, yetişemedim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir de su içeyim. Çok şükür elhamdülillah.
Zaten yeşilini görünce karpuz geldi aklıma.
Aman diyeyim Bahar dur hele karpuz neyim yok şimdi.
<laughs> Canım karpuz istedi kış günü.
Abu karpuz neyim bulamazık inci vallahi.
Yeşil yeşil görünce <laughs> sulu sulu karpuz çekti canım.
Pakırımızın kapağını kapatalım. Burayı kaldıralım.
Aynı karpuz dilimi gibi ama.
Ee, Bahar. Bizim zamanımızda var ya şu patiğin önünde model var ya şu. Ondan paspas örülürdü.
Ee, bilmiyorum.
Hı hı, biliyor musun?
Hatta bizde de vardı da.
Bir de ben ördüydüm de hatta şu kadar da onu kaybettiydim. Ne bileyim nereye gittiydi.
Bizim de vardı da takipçimiz gönderdiydi sanki.
Buradayken örmedim ben. Bu eve o, o paspasım gardırobumun gözünde.
Onu bir yere seriveyim.
Yo o şey diyecek. Şimdi ortaya antreye sersem ortaya serilmez. Oturuyor. Gün gelir o da bir yere lazım olur. Sererim iyiceniz.
Kış günü karpuz da satılmaz herhalde.
Anam karpuzu nereden bulacak ince. Yazın var ya bahçemizde karpuzlar, kavunlar ne kadar yedik biz. Kış, kışın ortasına kadar yedi, yedim neredeyse ben.
Şunu şöyle kaldır bir.
Mutfağa koydum. Mutfağımıza tolladım, topladım, koydum. Çitoz dokunmuş.
Telefon kapının arkasında ya, kapıyı açamam, o yüzden video sonlandırınca alırım.
Ha aynen he, kapı çarpar da şey der.
Normalde yemeği yiyince ben fazla bekletmem, hemen alırım.
Aynen de tripod tam orada. İstersen ıcık şey ondan sonra alalım.
Dursun ya, zaten az sonra sonlandırırız. Atarız zaten anca yarım saat gidiyor.
Vallahi arkadaşlar, abi dedim bu da böyle bir videomuz olsun dedim.
Akşamüstü.
Ne uğrayayım, ne yapayım? Hani diller ya, her şeyi sende. Aynen her şeyi bende. Ne uğrayayım arkadaşlar, can dostlarım. Ay, ben de işte geçeyim. Dışarı çıkayım.
Ne bulduk iyi kötü artıyor.
Elimden geldiği kadar ne yapayım can dostlarım işte. Ne yaparsam onu çekiyorum, atıyorum.
Evin içinde ne öğreneceksin, kış günü vesayet yok, ora bura gitmiyor. Ne bulduk atıyor.
Yo bir de ben biz yani oraya buraya pek giden birisi değilik yani.
Biz fazla gezmeyiz.
Evimizdeyiz sürekli yirmi dört saat. Evimde ne yapıyorsam işte yemek pişirirken, ondan sonra yemek yerken, temizlik yaparken, e, bahçede, bahçede olunca, odun kömür getirirken diyenin hesabı. Yani böyle böyle inşallah bir seviyeye gelecek canlar. Önce Rabbimin izniyle, sonra sizlerin sayesinde inşallah. Bugün de Perşembe. Perşembeniz mübarek olsun can dostlarım. Nuriye'nin koy hayatında da diyeceğim, unutmuş kalmışsın. Az önce aklıma geldi, Bahar diyorum. Öbür videomuzda diyorum ben hayırlı perşembeler diyeceğim diyorum, unutmuşsun diyorum. Anne diyor şey dedi, analı kızlı dedi gayrı diyor bu da. Çok unutkanlık var arkadaşlar, çok yani aşırı derecede. Bilmiyorum bir şey şimdi mesela birisi bir şey dedi mi aradan vallahi beş dakika geçmeden yani kafamın içinden silinip gidiyor. Kafam dolu ya ondan yani kafam pek doldu arkadaşlar. Can dostlarım bu videomuz da böyle olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Nuriye'nin köy hayatında kalın. Rabbime emanet olun. Hayırlı huzurlu geceleriniz olsun inşallah.
Beğenilerimizi unutmayalım, yorumlarımızı unutmayalım. Bir de videomu izlerken reklamlarımızı atlamadan izlerseniz beni çok mutlu edersiniz. Bir de arkadaşlar Nuriye'nin köy hayatı olsun, bura olsun. Yani videoyu attığım anda ilk videonun ilk iki saat izlenmesi çok çok önemli. Yani izlerseniz beni çok mutlu edersiniz. Hepinizden Allah razı olsun.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.
Başka videolarda görüşürüz.
Rabbime emanet. Rabbime emanet olun. Bay bay canlar.
Bizi izlemede kalın. Bir yere gitmeyin.
Sağ olasınız. Hepiniz sağ olun canlar. Allah razı olsun hepinizden.